Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Beşiktaş için öyle bir iddia var ki ortalığı karıştırabilir. Beşiktaş, Fenerbahçe'nin bitirmek istediği Lookman transferi için devreye girdi. Beşiktaş, Ademola Lookman için temsilcisiyle görüştü. 35 milyon euroluk yıldız liste başında. Hürriyet'teki iddiaya göre Beşiktaş yönetimi transfer döneminde ofansif gücünü arttırmak için rotayı çizdi. Teknik heyetin raporu doğrultusunda hem kanat bölgelerinde hem de merkezde etkili oynayabilen bir isim aranıyor. Siyah beyazların listesinin en tepesine Atalanta forması giyen Lookman yazıldı. Transferden sorumlu yönetici Murat Kılıç, Nijeryalı yıldız için vakit kaybetmeden harekete geçti. Murat Kılıç oyuncunun menajeriyle bir görüşme yaptı. Yapılan toplantıda transferin olası şartları ve maliyeti üzerine karşılıklı fikir alışverişi yapıldığı iddia ediliyor. Atalanta formasıyla sergilediği performansla dikkat çeken Lookman piyasa değeriyle de dudak uçuklatıyor. İtalyan ekibi ve futbol otoriteleri tarafından oyuncuya biçilen değerin yaklaşık 35 milyon euro seviyesinde olduğu aktarılıyor. Bu yüksek maliyet transfer sürecindeki en kritik viraj olarak görülüyor. Hürriyet'in aktardığı habere göre siyah beyazlar Lookman transferinde yol alamazsa B planı hazır. Listenin ikinci sırasında Türk futbol severlerin yakından tanıdığı bir isim var. Beşiktaş öncelikli hedefe ulaşamazsa rotayı Atletico Madrid forması giyen Alexander Sörloth'a çevirebilir. Ademola Lookman 97 İngiltere doğumlu Nijeryalı profesyonel futbolcu. Serie A ekiplerinden Atalanta'da forma giyen Lookman ağırlıklı olarak kanat oyuncusu olarak görev yapıyor. Asıl mevkisi sol kanat olan yıldız futbolcu sağ kanatta ve ikinci forvet olarak da oynayabiliyor. Lookman'ın en önemli özellikleri hızlı olması, birebirdeki üstünlüğü, top sürme becerisi ve içe kat ederek şut çekme yeteneğiyle modern futbolun öne çıkan hücum oyuncuları arasında gösteriliyor. Ademola Lookman patlayıcı sürati, teknik kapasitesi ve çok yönlü oyun yapısıyla fark yaratan bir hücum oyuncusu. Dar alanlarda etkili çalımları, topsuz koşular ve bitiriciliğiyle savunmalar için sürekli tehdit oluşturabiliyor. Doğal bir kanat oyuncusu olmasının yanı sıra ikinci forvet ve hücum hattının farklı bölgelerinde oynayabiliyor.